Dün yılın en stil sahibi, başarılı ve ilham veren isimlerini M A C Cosmetics ana sponsorluğunda gerçekleşen bir davetle bir araya getirdiler. Gecenin sunuculuğunu İbrahim Selim ve Güzide Duran yaptı. Zamanımız kalırsa onlara da bakalım çünkü Güzide'yi uzun zamandır görmüyoruz.
Evet.
Ben en son onun yurt dışına gittiğini hatırlıyorum. Amerika'ya gittiğini hatırlıyorum. Demek ki ülkeye geri döndü veya sadece bu iş için döndü. Bilmiyorum.
Ben de o kadar bilmiyorum ama ben uzun zamandır görmüyordum.
Evet. Çok uzun zamandır.
E çok hatta.
Yani ismini unutmuştum neredeyse ve çok başarılı bir kızdır.
Sen daha iyi biliyorsun. Senin meslektaşın.
Evet. İyidir, çok iyidir. Aynı zamanda modeldir biliyorsun.
Evet. Evet, evet.
Modellikten gelme yani. Evet, şimdi Eda Ece kıyafetle başlayalım. Hı. Evet. Ne diyorsun tasarımcı?
Çok kötü.
<laughs> Bunun başka bir literatürü yok mu ya?
Ya bu kelimeyi daha nasıl yumuşatabilirim?
Neyini beğenmedin diye başlayayım.
Kumaşını.
Zaten bütün olay kumaş.
Evet.
Beğenmediğin zaman komple beğenmiyor oluyorsun.
Aynen.
Çünkü tek parça değil mi? Tek parça bu.
Evet, tek parça bir elbise. Alüminyum folyo gibi zaten bir görünümü var kumaşın.
Hı hı.
İddialı yani, zor bir kumaş. Bu biraz robotik.
Tam ağzımdan aldın. Sen seversin diye tahmin ediyordum. Bak yeni dünya. Artık bir zaman sonra, yaklaşık yüz yıl sonra hepimiz böyle giyineceğiz.
<laughs> Yüzyıl bile yok.
Evet. Yok mu?
Yok.
Tabii. Böyle radyasyon kıyafetleri, ne bileyim ben, alüminyum folyoya benziyor biraz. Ee, bu arada bunu tiye alan Tansu Dayan var. Birazdan göstereceğiz. Direkt akla alüminyum folyo geliyor.
Bir de zaten küçük bir kadın ya.
Hmm.
Hani boylu mesela Çağla Şikel de böyle bir elbise giymiş. Onu gördüm dün. Ee, Çağla Şikel boylu olduğu için bir de vücudunu sardığı için sırıtmamış. Ama Ece zaten minik bir kadın. Elbise baksana büyük gibi de durmuş. Tam böyle belden de oturmamış. Tam da bilek üstü. Olmamış.
Burada önemli olan sence iyi giyinmek mi, dikkat çekmek mi?
Ece dolduramamış bu kıyafeti.
Çünkü dikkat çekti. Birçok kıyafet varken Eda dikkat çekti. Konuşmasıyla ayrı dikkat çekti. Ona birazdan bakacağız ama kıyafet dikkat çekti.
Evet, kıyafet dikkat çekti. Bence Ece dikkat çekeceğini bildiği için böyle bir şey giydi.
Tahmin ediyorum. Bir tasarımcı kıyafeti diye tahmin ediyorum bu da.
Tasarımcı.
İlerleyen dakikalarda o tasarımlarla ilgili de bir videomuz var. Hı hı. Eda'yı tiye alan Tansu Dayan var. Bir...
Tansu zaten Hı. bu işlerin adamı.
Tabii. İlk aklımıza geleni yapmış o da. Onu da görelim lütfen.
<laughs> Önce parmak arası terlik giyiyor.
O kadar folyoyu nereden bulmuş diyorsun abi?
Bu araba sileceklerinin hani önünde olan bir şey var ya.
Ha, şey güneşlik mi o?
Güneşlik. Bravo.
Aa, o mu?
Bence ben öyle bir şey zannettim yani.
Yok, bu bildiğin alüminyum folyo ya. Al bunu, içine kuzu kol koy.
Hemen nereden bulmuş? Ha, birleştirmiş, kesip birleştirmiş.
E, her evde yok mu? Siz mutfağı kapattığınız için tatlım <laughs> yıllar önce.
Evet.
Her evde var. Her kadın alüminyum folyo kullanır.
Evde var, evet. Bu arada bizim evde yok.
Biliyorum, tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. O da sizin tabii ki tercihiniz. Saygımız sonsuz. Evet.
Bayılıyoruz Tansu'ya. Tansu'yu çok seviyoruz. Tansu ilk zaten Müge Anlı taklitleriyle tanındı. Hatırlarsın sen de.
Ha, yakaladım, yakaladım şimdi sen deyince. Çok çok eğlenceli, çok pratik zekalı bir adam.
Kesinlikle.
Başarılı, başarılı. Ve anında yapıyor bak, anında hemen.
Çok seviyoruz onu. Evet. <laughs> Bak o bakışı da yapıyor. <laughs>
<laughs>
Ya çok tatlı, çok güzel.
Güzel. Evet, hemen tabii bizden önce T'ye alınmış.
Evet.
Şimdi Serenay Sarıkaya röportajı oradaydı, o gecedeydi, davetliydi.
Tamam.
Buyurunuz.
Evet, inanılmaz derecede şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde.
Sağ ol. Çok mersi.
Hı hı. Ee, geceyle ilgili konuşalım. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Vallahi çok heyecanlıyım. Ez. Bir dakika. Tamam.
Evet, devam.
Herkes iyi mi? Tamam.
İyiyiz.
Harika.
Rahatız.
Ee, uzun zamandır e, hakikaten böyle bir geceye gelmiyordum. Haberiniz vardır işte, yani çalışmaktan, koşturmaktan daha yeni ben tatile girdim. Ee, Elle Style Awards bu işleri hep çok güzel yapıyor. Çok heyecanlıyım. Bugünün de olağanüstü bir gece olacağım. Ne haber?
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyiz, teşekkürler.
<laughs> İyi. Sana geçen ya o röportajımızdan sonra o kadar üzüldüm ki, o kadar dertlendim ki.
Neden?
Ne bileyim öyle bir sanki hani şey oldu gibi.
Nedeni yok.
Seni bozdum gibi ama e, kusura bakma tekrar.
Yok, hayır. Tekrardan seviyorum, ben sizi çok seviyorum. Yok, estağfurullah.
Canımsın. Ben de öyle. Teşekkür ederim.
Nasıl geçti tatili soralım.
İyi iyi güzeldi. Gayet iyiydi. Her şey yolunda. Öyle gittim birazcık. Deniz, kum, güneş. Tekrar şimdi çalışmaya başlayacağım.
Ee, ikinci sezon ne zaman başlayacak ailenin?
İkinci sezon ne zaman başlayacak? Eylül gibi başlayacak sanırım. Eylül'ün ikinci haftası falan. Ben diğer işi bitirir bitirmez zaten ancak oraya dahil olacağım.
Hı?
Öyle.
Evet.
Dijitale de bir projeniz vardı, onun çekimleri başladı mı?
Evet, aynen. Henüz başlamadı. O da Temmuz başında başlayacak gibi gözüküyor.
Peki, tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok
Son
Sağ olun.
mersi.
olarak sorulmadı, sorulmadı.
Pardon.
Son olarak Umut Bey, Umut Evirgen fotoğrafımıza yorum yapmıştı.
Ya Umut Bey,
Onu sorsaydık.
Ee, ay ne var artık bunda arkadaşlar?
daha doğrusu Umut Bey'in size bayağı karşı bir ilgisi var.
Çok komik ya.
Siz bu konuda arkadaşlığınız sürüyor mu peki Umut Bey'le?
Çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Şimdi birkaç konu başlığı var değil mi Yağmur? Biri e, Temmuz'da demek ki dijital bir platformda bir iş olacak.
Hı hı.
Serenay da içinde olacak.
Evet.
Eylül'de aile dizisi geri dönecek.
Hı hı.
Oradaki o enstantaneyi söyleyelim mi abi, neden özür dilediğine dair?
Söyleyelim. Hı hı.
Çünkü daha önce yapılan bir röportajda orada böyle muhabir kardeşimiz bir kahkaha attı. O kahkahayı da yapmacık olarak adlandırdı. Ne kadar yapmacık gülüyorsun dedi. Herhalde dert etmiş Serenay bunu dediğine.
Hmm.
Bu yüzden de şimdi gönlünü alıyor.
Çok tatlı ya bu hareket yapması.
Evet, saygılı bir kızdır biliyor musun?
Sen tanıyorsun.
Çok tanıyorum.
Evet.
Ee, birçok ödül töreni sunduğumda da mesela hani isminle, cisminle gelir. Her şeye özen gösterir. Yani kim vardır, kimle sohbet edilir, iletişim bilir yani.
Hı hı.
O onu çok iyi bilir. Sondaki hikaye senin hikayen.
Ee, Umut Bey e, e, Serenay'a postuna yorum attı. Bir şey dedi. Böyle çok güzelsin gibi bir şey söyledi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, hak ettin.
Hak ettin. Neyi? Bu ödülü mü? Burada bir ödül mü aldın?
Yok, tatili gibi.
Ha, tatili hak ettin. Tamam, herhalde hak ettin. Tabii.
Dediler ki onlar da şey, Umut Evirgen hala sizinle temas halinde ve bir şeyler mi var, barışmak mı istiyor sizinle gibilerinden bir şey söyledi.
Temas mı?
Serenay'la ne alakası var tabii.
Küslük mü varmış?
Eski sevgililerdi ya onlar.
Ha, kaçırmışım.
Tekrardan yürüyor size demek istedi magazin.
Çok iyi anladım. Çok iyi anladım.
Evet, o da arkadaşlar hani Serenay bu arada mesela Cem Yılmaz'la ayrıldı ama hala postunda, Instagram postlarında Cem'le fotoğrafı var.
Çok güzel.
Serenay arkadaş kalabilen biri.
Çok güzel.
Eski sevgilileriyle. O yüzden gereksiz bir şey takılıyorsunuz demeye getirdi uzak, uzaklaşarak. Yani arkadaş kalır Serenay.
Evet, anladım ne demek istediğini. Zaten Serenay'da şöyle bir şey hiç olmadı değil mi? Bilmiyorum insanlar nasıl düşünüyorlar kendi hayatları için. Hani biten bir şey tekrar geri dönmedi değil mi?
Ee, gördüğümüz yok.
Hani var mı öyle bir şey? Atıyorum Kerem'le çıktı, Kerem'le tekrar ara, ara verip bir daha falan Cem'le öyle bir şey olmadı değil mi?
Yok, bitti. Olmadı.
Tamam. Yoluna bakıyor. Çok da başarılı.
Evet, kıyafetini konuşalım.
Konuşalım lütfen.
Göğüs dekolteli bir yarım ceket giymiş. Aynı kumaştan yine pantolon giymiş. Önce rahat değildi onu çektikleri zaman. Bir buradan düzeltti, bir buradan düzeltti. Zaten hepimiz, bütün kadınlar bilir, dekolte giydiğimiz zaman rahat edemiyoruz. Her ne kadar rahat taşısak da hep böyle buradan yandan şöyle bir, şuradan bir veya kapatırız.
Hmm. Çekiştirip duruyoruz kendimizi diyorsun arada.
O da bir rahat değildi ama sonra herhalde bütün gece rahat takıldı.
Güzellik uğruna neler giyiyorsunuz abi?
Öyleyiz.
Bazen inanamıyorum yani. <laughs> Sıfır ergonomi.
Evet ya. Mesela ayaklarımız rahat olmaz topuklularla genelde ama giyeriz.
Doğru, doğru, doğru.
Saatlerce de yürürüz. Yeter ki görünümümüz çok güzel olsun.
<laughs> Doğru.
<laughs> O çok önemli. Serenay çok güzel bir kadın olduğu için ee, çok da güzel taşımış.
Gerçekten öyle.
Bunu herkes taşıyamazdı.
Beğendin kıyafeti, kombini beğendin.
Bayıldım.
Tamam.
Bayıldım. Dün akşam bir de şey çok dikkat etmişler Jess. Şimdi normalde e, Elle dergisiyle e, Hande Erçel'in arası çok iyi.
Hmm.
Hatta geçen sene Hande Erçel'e ödül verildi. El Kızı. Çok en çok mesela dergide en çok El Kızı, yanlış hatırlamıyorsam El Kızı diye öyle gördüm.
Eli kızı. Ha, çok iyi. Evet.
Çok da saçma bir kategori bu arada ama şey yapıyorlar işte.
Tamam. Evet. Türkçesi komik oluyor.
Yani en çok biz kimi kapak yıldız yapıyorsak onu ödüllendiriyorlar. Geçen sene de Hande en çok yüzü oldu.
Tamam. Oldu.
Çünkü Hande'nin birçok projesi vardı. Serenay'ın her sene çok projesi oluyor. Bulgari'den tut, işte Akbank reklamları, büyük markalarla, global markalarla.
Büyük markalarla.
Hande de öyle gerçi ama Serenay tabii ki daha fazla oluyor. Ee, ve bu sene normalde şey dediler, Hande hiçbir kategoride yoktu.
Hmm. Aktif olmadığı için mi? Yani oyunculuk yapmadı bu sene, değil mi?
Oyunculuk yapmadı ama birçok markayla işbirliği yaptı.
Yapmadı. Mutlaka.
Evet, şimdi Serenay dün gece en iyi stil oyuncu ödülünü aldı kadınlar.
Hmm. En stil oyuncu mu?
En stil oyuncu ödülünü aldı kadınlarda ki zaten gerçekten stillik denince yani bir tarz oyuncular arasında böyle tarz sınıflandırması yaptığın zaman Serenay hepsini geçer.
Hı hı.
Düşünüyorum Pınar Deniz'i geçer, işte Hande'yi geçer.
Sen bazen aynı kıyafeti Serenay'a bir başkası giydiğinde yine Serenay'ı tercih eden bir yorumcusun aslında burada.
Evet, evet.
Yani Serenay başkalarının kıyafetlerini bile giydiğinde kendine daha çok yakıştırıyor. Dediğin doğru, stil yani.
Aynen. Stil mesela ben şey stil insanın bence şudur.
Bu işi biliyor.
Normal zamanda güzel giyinebilen insandır.
Hı hı.
Yani seni giydirdikleri zaman değil. Sen
Galiba stil ne biliyor musun? Çok özür dilerim. Doğru kombini yapan insan galiba.
evet, vücudunu tanıyan insan.
Değil mi?
Evet.
Yani böyle ucuz şeylerle de yapılabilir bu.
Aynen, pazardan da giyinebilirsin. Hiç önemli değil. Gidip çok dandik markadan da tarzdır.
Evet.
Mesela Serenay'ı normal kuaförden çıkarken bakıyoruz. E, bir yerden bakıyoruz. Oy verirken bakıyoruz. Orada burada şu. Kadın hep tarz.
Giymeyi biliyor. Çok güzel.
Giyimi biliyor, evet.
Peki ve bu sene o seçildi, Hande yoktu diyorsun.
Evet, dediler ki jüri üyesinde Arzu Sabancı vardı ve Yasemin Özilhan vardı.
Tamam. Ha, başka komplo geldi.
Evet, direkt Hande Erçel'i bu sene el kız da olmayabilir.
Dur şimdi. Veto.
Herhangi başka bir kategoriden de değil, hiç sokmayalım demiş olabilirler.
İhtimal olabilir. Akla gelebilir.
Evet.
Haklısın. Çünkü Arzu Hanım orada olduğu için tabii ki bir Hande ile bir küslüğü veya herhangi bir şey yansımadı hiçbir yere.
Ama Yasemin küs. Evet.
Öyle mi? Yasemin'le Hande küsler mi?
Yasemin şöyle Kerem, Yas, Kerem Hande, Yasemin, Yasemin eşi İzzet Özilhan dördü hiç ayrılmazlardı.
Evet.
Çünkü Kerem'le Yasemin ve İzzet çok iyi arkadaş.
Hı hı.
E, kontenjandan girdi yani Hande bu gruba.
Çok iyi anladım. Çok iyi anladım.
Tabii onlar ayrılınca Hande'yi bir süre sonra takipten attılar.
Ha, çok zor bir şey o ya. Taraf seçmek zorunda kalıyorsun ya.
Evet.
Hani dörtlü dolaşıyorsun, biri ayrılıyor ve birini seçiyorsun.
Aynen. Ve herkes dedi ki ambargo getirmişler jüride ikisi olduğu için.
Zor iş. Evet, bu akla gelebilecek bir yorum olabilir.
Evet.
Yani akla gelebilir bu ama olmayabilir tabii.
Olmayabilir.
Tabii ki.
Bu bir sesi düşünmemiz lazım.